Geneli için de geçerli. Ülke genelinde barajların doluluk oranı kritik seviyenin altına düştü. Bu da tabii ki kuraklık ve su tasarrufu noktasında bizlere önemli görevler düşürüyor. Tabii ki bu noktada Diyanet İşleri Başkanlığı da bir karar aldı ve Türkiye genelindeki tüm camilerde bu cuma namazının ardından yağmur duası edilecek. Biz başkentteyiz, takip ediyoruz. Dediğimiz gibi cuma saatine artık çok fazla bir vakit kalmadı. Cuma namazı kılındıktan sonra yine eller semaya açılacak. Bu kez dualar bir yağmur için, bu kuraklıktan kurtulmak için dualar edilecek. Yine Yüce Allah'tan niyaz edilecek bu bereketin gelmesi noktasında. Tabii ki sadece bu noktada dua edilmeyecek. Alınan kararla beraber Cuma hutbesi de yine su tasarrufu üzerine Peygamber Efendimizin hadisleri hatırlatılacak, Kur'an ayetleri hatırlatılacak. Yine Peygamber Efendimizin hayatından su tasarrufu noktasındaki önemli ayrıntılar anlatılmış olacak. Dediğimiz gibi bugün önemli bir karar alınmıştı. 90 bin camide Türkiye genelinde yağmur duası için eller semaya açılacak ve sağanağın yağması için, biraz yağmurun yağıp bu sürecin daha kolay atlatılabilmesi için dualar edilecek diyelim. Sözü tekrar sana bırakalım.